Denizsiz ve ormansız topraklardan çek beni. Bir cihanlık gününden ver elini İstanbul. Al Haliç'in döşüne ekin gibi ek beni. Altın boynuz önünden ver elini İstanbul. Tenimde hissetsinler kokunu sevgililer. Silinmesin izin hiç, gönül bir seni diler. Şairler donup kalır, dilleri lal gibiler. Gün batışı yönünden ver elini İstanbul. Ben buralarda susuz kalıp da kavrulmuşum. Sal üstüme deryanı, sevdanla yoğrulmuşum. Yeline hasret, tayfun koparıp savrulmuşum. En meltemsi yanından ver elini İstanbul. Kurak topraklarda ah bir yetimim, bul beni. Çamlıca'da yel gibi ak bağrına al beni. Galata'ya çıkar da yele doğru sal beni. Az da hazlı anından ver elini İstanbul. Bağrında nakış nakış ayrı bir tattır lale. Yarimsin, yüzü aydın, gözleri hale hale. Eskilerden Topkapı, azıcık Kapıkule, biraz Eminönü'nden ver elini İstanbul. İstanbul, İstanbul, ah veliler yurdu şehir, varlığı gönle şifa, sevdası ayrı zehir. Bir içim su Sarıyer, şenlenmekse Cihangir, masmavi gerdanından ver elini İstanbul. Bir içim su Sarıyer, şenlenmekse Cihangir, masmavi gerdanından ver elini İstanbul, ver elini İstanbul.
Evet, yüreğinize sağlık diyorum. Bu Samsunlu dostlarımda da apayrı bir cevher var.